Erva ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynayacaksın.
<laughs>
Arkadaşlar merhabalar. <laughs> Erva oyun oynayalım diye tutturdu. Ee, bir oyunu varmış. Görüldüğü üzere scooter'la beraber oynayacak. Ne yapacaksın Erva?
Tabii ki de sen yüze kadar sayacaksın. Ben de eğer yirmide otuzda kırkta durduğumda o zaman biber yiyeceğim ama yüzde durduğumda da çikolata yiyeceğim.
Evet, ödüllü çikolata aynı zamanda. Ne kadar <laughs> güzel ya. Yüze kadar sayacağım. Yüze kadar ee, bırakmazsan, düşmezsen, değil mi? Çikolata alacaksın. Ödül ödül güzel. Çikolata.
Evet, en sevdiğim, hem de en sevdiğim çikolatadan.
Oho. <laughs> En sevdiğin çikolata.
İçi beyaz.
İçi beyaz. Tamam, anladım. Ee, ama yüze kadar say- sayarken yarıda bırakırsan, düşersen ne yapıyoruz? Ceza! <laughs> Ceza mı alacağız? Evet, bakalım cezamız. Tut tut. Biber. <laughs> Acı mı?
Hı hı, Acı.
Yok ya, acı değildir. Acı mıdır? Sen acıyı seversin ama ya. He? Acıyı sever misin?
Yok, sevmem.
Sevmiyorsun. Bakalım o zaman göreceğiz. Evet. Ee, şimdi hmm, nereye kadar gidip geleceksin? Şöyle bakalım.
Şu kapıya kadar.
Kapıya kadar mı? Kapıya kadar gidip, gidip geleceksin. Evet. O zaman ee, bir de ee, başla deyince başlayacağız, tamam mı?
Başlayalım. Evet.
Ben de bu arada e, birden itibaren başlayacağım. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, hadi <laughs> otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Buradan döneceğiz ya. Gidelim.
Üstüme doğru geliyor. <laughs> Çekil. Nereye durdun? Duruyor musun yoksa? Aa, durdu. Biber, biber. <laughs> Durdu, durdu. Biberin hepsini vermeyelim. Daha belki şey yaparsın. Şöyle verelim. Yarısını yok. Yarısını. Buyurun. Evet. Ee, e.
Evet sayın seyirciler, şu an Erva'dan <laughs> biber yiyişini, <laughs> biber yiyişini seyrediyoruz. Hı? <laughs> Sonra bir daha mı denesek acaba? Evet. Sonra bir daha deneyelim. <laughs> Acı mı yoksa? Acı mıydı? Acı mıydı?
Değil de.
<laughs> Bence de. Bence de değil ya. Evet Erva. Ee, ilk oyunu başaramadın. Biberi yedin. <laughs> Neler hissediyorsun?
Çok tatlı.
Çok tatlı. Acı değil miydi ya?
Hiç de acı değildi.
E, ne anladım ben bundan? Hiçbir şey anlamadım. Başaramadın. Tatlı biber mi yedin? Sen zaten tatlı biberi seviyorsun. O biberi sen getirdin değil mi?
Evet, galiba ben onu acı zannettim.
<laughs>
Şimdi ikinci oyuna başlıyoruz.
Görüyorsunuz. Ki görüyorsunuz arkadaşlar, Erva uyanık. Kendisine ceza diye ver, getirdiği biber tatlı çıktı. Aslında ödül almış.
<laughs>
<laughs> E, aferin Erva sana. E, dinlendin mi?
Aslında aslında birazcık spor yapmış da olabilirim.
Evet.
Niye? Çünkü tabii ki de o, e, ilk oyunda başarısız çıktım çünkü.
Evet.
O yüzden çok çalıştım. Bir daha yorulmayacağım.
Bence şimdi e, evet yorulmayabilirsin. E, başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım. E, üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Evet, Erva'da bir yorulma belirtileri var ama devam ediyor. Evet, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. <laughs> Evet, Erva yine başaramadı. <laughs>
<laughs>
Evet, şu an Erva. Erva ne oldu?
Ayağım birden uyuştu.
Ayağım birden uyuştu mu? Ya o kadar da hızlı saydım ya. Yine biber geliyor. Yeni biber <laughs> geliyor. Tabii ki e, Erva e, uyanıklık yaptı. Tat, tatlı biber aldı ama ben biberi değiştirdim. Buyur Erva.
<laughs>
<laughs> Sen uyanıksan ben de uyanığım. <laughs>
Nasıl değiştirdin?
Sihir yaptım. Ay dedim.
Bence ben tuvaletteyken aldım. Acı biber. Ve onu da böldüm.
<laughs> Ee, belki öyle olmuş olabilir. Sanırım çikolatayı bugün yiyemeyeceksin.
Bir kez daha denesek.
Bir kez daha denememizin imkanı var mı acaba? A- alayım biberi. Bu.
Çok acıydı ki.
<laughs> O zaman biz e, en iyisi e, oyunumuzu burada keselim. Başka bir zaman başarılı bir şekilde hem alışmış bir şekilde ne yaparız? Oyun oynayabiliriz. Ne diyorsun Erva?
Güzel de bence bugün üç kez yap, yapsak daha iyi.
İyi, hadi o zaman oradan başla bu kez. üçe kadar sayıyorum. O zaman şöyle yapalım. yetmişe kadar sayabilir miyiz?
Yüze kadar daha iyi.
Tamam.
O zaman gerçek oyun.
Hadi. bir, iki, üç. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, <laughs>
Aa, burnuma bir şey kaçtı. Hayır ya, burnuma bir şey kaçtı.
otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir.
Şurada dur gittim.
<laughs> Erva'nın bacakları gitti. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, <laughs> seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı. Haydi Erva, haydi az kaldı. Başarıyorsun. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve arkadaşlar geldi. <laughs>